Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere mekanik zaman saatli prizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu saat, saatli priz. İstediğimiz saatte elektrikli cihazları devreye girip devreden çıkarması için kullanırız. Örneğin nerede kullanabiliriz? Gece lambamızı saat, bakın bu görmüş olduğunuz gece akşam karardığında otomatik devreye giriyor. Eğer elinizde yoksa düğmeli ise düğmesini açıp tekrar gündüz olduğunda kapatıyorsunuz, akşam olduğunda açıyorsunuz bu gece lambasını. Ama böyle bir elinizde böyle bir saat varsa birçok alanda kullanabilirsiniz. İşte dediğim gibi gece lambamızı saat örneğin 12, gece 12'den sabah 6'ya kadar çalışmasını istiyorsunuz. Onu da dediğim gibi ayarlıyorsunuz. Bakın şurada tırnakları var. Siyah, gördünüz mü? Bu bir tanesi tek tırnağı ne yapıyor? 15 dakika. Şu an bir tanesini açtım. Bakın görüyorsunuz şurada siyah aşağı indi. Onu tekrar kaldırayım. Bakın gitti. Bu 15 dakika. Saatimizi ayarlıyoruz. Örneğin dediğim gibi saat 11'den ya da 12'den sabah 6'ya kadar bütün bakın görmüş olduğunuz gibi tırnakları indirdim. Zaman sayacı sayacak, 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 sayacak arkadaşlar. Bu otomatik. Önce tabii ki saatimizi ayarlıyoruz. Şu an saatimiz kaç? Örneğin şu an saatiniz 16 ya da 15, 17. Ayarladıktan sonra bu böyle otomatik sayıyor, sayıyor, sayıyor. Şurada bir çeltik var, tırnak var arkadaşlar. Bakın tornavidayla göstereyim. Oraya geldiğinde bakın şu an oraya girdiğinde bakın tırnak attı şu an. Gördünüz mü? Şu an devre dışı bıraktı. Yine sayacak, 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 sayacak. Oraya geldi bakın tırnak. Şu an devreye soktu, sayıyor, sayıyor, sayıyor. Sabah 6'ya geldi, tak devre dışı bıraktı. Bunu şu şekilde gösterelim. Prizimize taktık. Bakın onu saydırıyorum şu an. Sayıyor, sayıyor. Şu kırmızı ışık yanacak arkadaşlar. Bakın. Sayıyor, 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 sayıyor. O çeltiye geldiğinde kırmızı ışık yanacak geldiğinde. Yani ben elimle saydırıyorum hızlı olsun diye. Yoksa bakın gördünüz mü? Işık yandı. Şu an gece lambamız çalışıyor, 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 çalışıyor. Saat sabah 6'ya geldiğinde bakın sönecek. Gördüğünüz gibi söndü. Bakın onu tekrar ben gece lambasıyla göstereyim.
Bakın. Bakın şu an gece lambamız çalışıyor. Saydı, geri kapandı. Gördünüz mü? Bir daha saydıralım, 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 saydı. Gece geliyor. Bakın yandı, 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 yandı ve söndü. Şu kenarında bir tane düğmesi var. Bu da otomatik sayıcı devre dışı bırakıyor. İstediğimiz zaman buradan da direkt priz olarak çalıştırabiliyoruz. Saatsiz. Onu da size göstereyim. Bakın buradan da açtığımızda direkt devreye giriyor. Saatsiz işte enerji devreye veriyor. Tırnakları tekrar elimizle kapatalım. Başka örnek verelim. Bunu nerede kullanabiliriz? Örneğin küçük bir atölyemiz var. Orada elektrikli ısıtıcımız var. Sabah saat 8'de dükkanı açıyoruz. Saat kışın örneğin saat 6'da, sabah 6'da çalışsın, saat 8'de dursun. 2 saat ya da durmasın. Saat 8'den 12'ye kadar, öğleye kadar çalıştırsın. Buradan önce saatimiz kaçsa onu ayarlıyoruz. Sonra sabah 6'yı ayarlayıp 12'ye kadar ayarladığımızda tırnak kısmını orada çalışıyor, çalışıyor. Biz işe gelmeden ısıtıcımızı açıyor, dükkanımız ısınmış oluyor. Yani başka bunu nerede kullanabiliriz? Örneğin evimiz, biz tatile gideceğiz ya da bir memlekette çalışıyoruz, başka bir memlekette. Memleketimize tatile gideceğiz. Bayram ziyareti ya da başka bir tatil için. Evimizde hırsız girmesini önlemek için bir tane fiş duyu arkadaşlar. Bir tane ampul alıyoruz. Saatimizi kaça ayarlıyoruz? Saatimizi biz her zaman ışıklarımızı kaçta açıyoruz? Örneğin saat 7'de, akşam 7'ye ayarlayıp buradan akşam 7 ayarladığımızda saat 19'u ayarladık. Oradan tırnaklarımızı açıyoruz. Kaça kadar? Gece 1'e kadar ya da 12'ye kadar. Yatış saatimiz kaçta ise o saate kadar ayarlayıp ayarladık. Saatimizi taktık.
Şu an sayıyor, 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 sayıyor. Bakın. Şu an evimizin salona ayarladık bu zaman saati prizimizi. Duyfiş, bir tane de duyumuz taktık. Şu an evdeymişiz gibi saat 7'de ışığımız yandı. Gece 12'de 1'de söndü. Artık neden? Rahatız. Evde yokuz ama evde varmış gibi hırsızlar için bir tedbir amaçlı böyle bir şey yapabilirsiniz. Bir tane alıp tatile gittiğinizde bunlar evde yoktur, eve hırsız girmesini önlemek amaçlı küçük basit bir tedbir. İstediğimiz işte yatak odamızı ayarlayabiliriz. Oturma odamıza, misafir odamıza bunu ayarlayıp bir tane ampul, bir tane duyfiş, bir tane de prizden ayarlayıp küçük bir kendimize alarm diyelim ya da hırsız kovar gibi böyle bir sistem kurmuş olduk. Bu devamlı her gün siz gelene kadar, iptal edene kadar saat 7'de, 6'da, 8'de otomatik ışık yanacak. Saat kaça kapatmak istediniz? Saat 12'de, 1'de, 12'ye 1'e kadar yanacak. Sonra saatin süresi dolduğu için sönecek. Tekrar döngü saat 7'ye kadar devam edecek. 7'ye geldiğinde otomatik açacak. Böylelikle evimizde hırsızın gelmesini bir nevi önlemiş gibi olabiliriz. Başka ne amaçlı? Dediğimiz gibi atölyemiz var, iş yerimiz var. İş yerimizde elektrikli ısıtıcıyla ısınıyoruz. Bir saat önceden gelmeden iş yerimize ısıtıcı çalıştırıp odamızın sıcak olmasını sağlayabiliriz. Yani arkadaşlar ya da şarj aletimizi, telefonumuzu taktık. İşte bir saat, kaç saatte doluyorsa telefonumuz otomatik 3 saat şarj edip devre dışı bıraktırabiliriz. Bu arkadaşlar sizin düşünme yapınıza, ihtiyacınıza göre söylediğim gibi ışık takabilirsiniz. Sesli bir ikaz da takabilirsiniz. Ne bileyim işte ısıtıcı, elektrikli ocak. Örneğin kettle. İş yerimize gelmeden bir saat önce kettle çalışsın. Sıcak su hazır olsun. Geldiğimde çayı demleyeyim. Yani ya da çaycığımız varsa. Ne bileyim elektrikli fırın. Yani akşam gitmeden, işe gitmeden yemeği hazırlarsınız. Saat işte bir saat önceden gelmeden bir saat önce fırını aktif eder. Elektrikli ocağınızı. Fırınımıza tavuğumuz, yemeğimiz ne varsa artık etimiz pişer. Biz geldiğimizde hazır olmuş olur yani. Örneğin siz geldiğinizde hazır olur yani.
Başka kuluçka makinelerinde kullanabilirsiniz. Yani arkadaşlar işte yumurtaların hareketini veren motorlarda, yani şu saatte 2'de 15 dakikada bir biraz çalışsın, tekrar dursun, çalışsın, tekrar dursun gibi. Böyle birçok artık aklınızda ve ihtiyacınıza göre değişik türde işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Bu konu hakkında benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa mesaj kısmından yazabilirsiniz. Oradan cevaplarım. Lütfen abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.